Herkese yeni bir videoyla merhaba. Ben Zehra. Artık YouTube'da da video çekmeye başladım. Çünkü videolar uzun olsun istiyorsunuz. Fakat platformdan dolayı kısa kısa tutuyorum. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Faranjitim var ve ağır hastalık geçirdim. O yüzden sesim böyle. Böyle bir 4 günü vloglamayı düşünüyorum. 4 gün böyle yoğun güzel bir tempoda geçecek benim için. Bakalım 4 gün mü vloglayacağım, 2 gün mü vloglayacağım. Videonun sonunda anlaşılır. Ben şimdi uyandım. Bir kahvaltı yapacağım. Daha sonra saat 1:30 gibi de evden çıkmış olacağız. Evet. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı yaptık. Şimdi mutfak toplama bende. Annem evi süpürmek istedi. Robotu kullanmayalım dedik. Böyle ben bir mutfağı toplayacağım. Daha sonra hızlıca hazırlanmam gerekiyor. Fakat ne giyineceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Bugün güzel bir yere gideceğiz. Kombine geçtiğim zaman sizlere anlatacağım nereye gideceğimizi. Şöyle bir mutfağı toplayalım. Evet arkadaşlar, böyle mutfağı topladım. Makineyi de çalıştırdım. Şimdi böyle üzerime giyineceğim. Ve gideceğim yere böyle uygun olsun istiyorum. Ne çok şatafatlı olmak istiyorum ne de böyle spor. Yani şık bir şeyler istiyorum ama bakalım elimdeki parçalarla ne kadar yapabiliriz. Odama geçeyim bir yandan da. Evet kızlar, odama geldim. Ve elimde böyle gideceğim ortama en iyi uyabilecek parça şu mor kazağım. Bluz daha doğrusu. Bunu Instagram'dan beni takip edenler mutlaka görmüştür. Bunu bir etekli kombin yapmıştım fakat böyle güneşin göründüğüne bakmayın. Dışarısı buz gibi. Karın soğuğu var. Bunun altına böyle bir kot giymeyi düşünüyorum. Kadın kadına olacağımız için direkt kot pantolonla dursam sorun değil. Bu arada nereye gidiyorum hemen bir ondan da bahsedeyim. Kızlar, şimdi bizim bu memleketimizde, bilmiyorum sizde var mı yok mu, gelin görmesi diye bir adet var. Yeni evlenen genç kızın işte bir ay sonra, 2 ay sonra kayınvalidesinin tarafından, annesinin tarafından böyle kadın kadına toplanılıp toplu bir şekilde gelin görmesine gidilir. Gelinin hani evine gidilir, hayırlı olsuna gidilir, hediyeli gidilir. Benim de annemin yıllardır arkadaşı olan teyzenin oğlu evlendi. Yani gelininin evine, gelin görmesine gideceğiz. O yüzden böyle kadın kadın olacağımız için biraz daha şıkır şıkır olmak istiyorum. O yüzden de bu şekilde bir kombin yaptım. Bakalım ben bir giyineyim. Güzel olursa zaten mutlaka sizlere de göstereceğim. Sonra da hazırlanıp makyaja geçelim. Evet, ben giyindim. Kombinimi nasıl göstereceğim hiç bilmiyorum. Fakat yani ne oldu ne olmadı ama benim gibi hep böyle spor şık giyinen insanlar için Gerçekten şıkır şıkır giyinmek çok zor çünkü elimde ona ait bir parça yok. Tek olan parça bu. Bunu da yeni aldım, düşünün yani hiç benim tarzım değildi. Neyse. Şöyle bir dişlerimi fırçaladım. Toniğimi falan geçtim. Nemlendiricimi sürdüm. Güneş kremimi sürüp makyaja başlayalım. Ben çok abartmayacağım makyajı. Bakalım. Gidişata göre ayarlarız. Ben bir güneş kremini sürüp geliyorum. Evet. Güneş kremimi sürdüm. Ay sesim ne kadar kalın çıkıyor. Şu arkanın şeyine bakmayın. Görüntüsüne bakmayın. Şimdi nasıl bir makyaj yapsak? İlk önce kaşlarımı sabitleyelim. Bu yeni aldığım kaş maskarasını açayım. Buna bayılıyorum kızlar. Bu arada gördüğünüz hiçbir şey reklam değil. Hepsini kendim alıyorum. Kendim satın alıp deneyimliyorum. Öyle paylaşıyorum. Ve bu kaş maskarası benim gibi eğer kaşlarınızın kılları saç formundaysa çok güzel. Şöyle karşıya da aynayı koydum. Bu arada ayakta makyaj yapmamın sebebi tüm makyaj eşyalarımı buraya koymam. Çünkü bunları koyabileceğimiz evde bir yer yok. Açıkta kalıyorlar. Düzenleyicim ve gelen misafir çocukları uğraşabilir diye mecburen buraya koyuyoruz. Şöyle kaşlarımı sabitleyeyim. Eğer böyle şey seviyorsanız, böyle kıl kıl ayrılmış şekilde seviyorsanız belki bunu beğenmeyebilirsiniz. Çünkü benim kaşlarım zaten kılları çok sık olduğu için bir de tel tel ayrıldığını düşünün. Acayip çirkin oluyor. Güneş kremini sürdüğüm için şuralar beyaz beyaz kalıyor. Biraz kuruyunca onu ıslak mendille temizliyorum. Sizin açınızı değiştirsem mi ya? Şuraya mı koysam? Bir deneyelim. Evet, sizi bu açıya koydum. Bence daha iyi. Şimdi şu kalem farı kullanacağım. Ama ilk önce bu kalem farın kimyasını çözdüm. Normalde form olarak hepsi böyle şey gibi duruyorken kremsi. Bu da öyle gerçi de acayip derecede çizgilere doluyor. Bu yüzden bu Wet n Wild'ın bendeki olan kapatıcısı kaç numara bu? En açık numarası. Bunu böyle göz kapaklarımın üstüne bir geçiyorum. Baz şeklinde kullanıyorum. Ve daha sonrasında bu kalem farı kullanınca çizgilerime dolmadığını ve daha sabit kaldığını gördüm. Çünkü ben bendekinin bayatlamış olduğunu sanıyordum. Fakat TikTok'ta da bir kızın bunun diğerleriyle aynı formda olmadığını söyleyince dedim ki tamam. Belki de rengi çıkartabilmek için mi acaba formu diğerlerine göre daha farklı bilmiyorum. Onu da artık bilenler yazar. Şu anda görünüyor mu bilmiyorum ama böyle hafif bir aydınlık veriyor ve şu lanet olası Işıktan da sürekli arka planın rengi de değişiyor. Kayboldum. Bana göre çok güzel bir ürün. Makyaj yapmayı bilmeyenler için, böyle far dağıtamıyorum, işte farla ilgili büyük sıkıntım var falan diyenler için acayip kurtarıcı bir ürün. Yani alın aldırın ve ben 110 lira gibi bir şeyken almıştım. Gratis'te indirim olduğunda ne kadara denk geliyordu? 80, yok 59 liraya denk geliyordu. Yani alabileceğiniz en uygun fiyatlı ve en kullanışlı fiyat performans ürünü. Şimdi bunu bir böyle geçtim. Makyajın devamını ben böyle hızlıca yapayım. Çünkü gerçekten bir oradan ışık bir buradan ışık ve gecikeceğiz yoksa. Ben bir hızlıca böyle bir eyeliner, allık ve ruju yapıp geliyorum. Zaten en sonunda sizlere göstertirim. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu Curlit'ın bu fırçası, yani gördüğüm kadarıyla Lancome'un fırçasıyla muadil. Fırça şekilleri aynı. Bu plastik fırça. Plastik uçlu. Lancome'unki nasıl bilmiyorum ama fırça şekilleri birebir aynı. Yani biri, bunu yanlış bilmiyorsam 100 lira. Lancome'unki 1400 lira. Artık size kalmış. Şöyle sizlere de göstereyim. Evet gel gel, bir şey olmaz. Güzel oldun ama kameraya görünme. Bence bu çok güzel oldu. Çok şık. Annem benden daha güzel oldu. Bir süngerimi ıslatıp geliyorum. Evet, süngerimi ıslattım ve geldim. Annemin ne kadar güzel olduğunu bahsettim de anneme. Ayakkabısını göstertiyor. Hangi ayakkabıyı giysem daha güzel olur falan diye. Çok şükür çok böyle sorunlu bir cildim yok. Tabii ne kadar görünüyor onu da bilmiyorum da. Şurada bir tane böyle sağ olsun mutlaka böyle özel günlerimin yaklaştığı zamanlarda, yani bir düğün arefesi falan olacak. Bunu mutlaka vloglayacağım. Orada mutlaka bir tane sivilcem, böyle bir kırmızı nokta mutlaka olması gerekiyor. O da nazarı olsun diyelim. Benim için makyaj bitti. Sadece bir dudağım kaldı. Onu da başörtümü yaptıktan sonra geçelim. Bu dudağıma da dudak yağı sürüyorum. Kızlar ilk önce böyle kalemle çerçevelemeden önce böyle ipeksi görünmesini istiyorsanız benden size tavsiye, dudaklarınıza böyle uygun fiyatlı aldığınız gratis'te kasa arkasındaki yağlar var ya, onlardan alıp geçebilirsiniz. Zaten şu an benim sadece kendi dudak rengim şeffaf, böyle bir yağ geçiyorum ve güzel oluyor. Bence makyajım da gayet güzel oldu. Hemen bir eşarp seçelim. Kızlar çok kararsızım. Hangisi sizce olsun? Altındaki açık kot. Zaten bununla bir kere kombinlemiştim. Bununla mı kombinlesem diye düşünüyorum ama bunun içindeki renk tonlarını pek de sevmiyorum. Ama bir bu ikisini de deneyeyim ve geleyim. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Evet kızlar, başka bir açıyla yine ve tekrardan ben hareket edince geçti. Neyse şu efendim?
Sana bir şey söyleyecekmiş. Emine'yi arasana. Şu dudak kalemiyle böyle bir çerçeve yapıyorum. Anne sesim videoda çıkıyor. Evet. Kızlar çok fazla böyle şey yapmayacağım. Gerçi arabayla da gideceğiz. Biraz arttırsak mı ama neyse. Pastelin bu asansörlü rujunu kullanıyorum. Ve bu yine pastelin kaç numarasıydı ya bu? Numarasından kopartmışız. Numarasını TikTok'ta vermiştim. Bu plump'ı sürüyorum. Hem hafif böyle yakıyor hem de dudaklarınızda ölü deri varsa gerçekten çok güzel işe yarıyor. Bununla ilgili size bir tüyo vereyim. Eğer dudaklarınız çok böyle çatlamış ve kuruysa bunun gibi böyle yakan plumplar var ya, ya da glosslar. Bunu sürün böyle evdeyken biraz bekletin. Sonra da böyle zaten topaklanmaya başlıyor. Peçeteyle ya da ıslak mendille, nemli bir şeyle de olabilir. Toparlarsanız çok güzel oluyor. Ve bakın şunu hiç sevmem ben normal böyle ağızda. Ama bunda hiç yok. Gerçekten çok beğeniyorum. Bu şekilde. Sizce takıyı arttırsam mı? Bilemiyorum ki. Ne yapmalıyım? Benim böyle sabit şu anda gümüş takılarım var. Bunları da fix her zaman parmaklarımda. Takıyı arttırmama bence gerek yok. Çünkü kolyem, bilekliğim ve yüzüğüm mavi güzel uyuyor. Bir çoraplarımı giyeyim, çantamı seçeyim ve annemin arkadaşı gelecek bizi almaya. Onu bekleyeceğim. Bir de şöyle bir şey soracağım. Gözlerimin içine göz kalemi çeksem yoksa bu kadar yeter mi? Bir bunları anneme sorayım. Nasıl oldu? Ben çok beğendim kendimi. Yani benim için fazlasıyla şık. Bilmiyorum sizin için nasıl. Kızlar bu çantayı takmayı düşünüyorum ama zaten kabanın krem rengi. Öf, bulamadım ya. Bu şık giyinmek de ne kadar zormuş ya. Şöyle bir vücut spreyi sıkayım ilk önce üstüme. Ben bir parfümleneyim. Böyle iyice doldurayım, ağzıma girdim. Daha sonrasında bir boydan fit check yapalım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Evet kızlar, bu da benim fit check'im ama çok hızlı bir şekilde çekiyorum. Ve alacak kişi de gelmiş ve bekliyormuş. Annemi bekliyorum. Bu şekilde oldum. Oraya gittiğimde de mutlaka bir kesit koyarım diye düşünüyorum ama bakalım.
Tamam.
Ben de ilk sokakta koyduk.
İstanbul Butik. Zehra sen pazarın yanına doğru git.
Tekrar pazara gideceğim. İkinci sokakta girseydik çıkarırdık. Kız bizim girdiğimiz sokakmış.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Ay dışarısı bir soğuk. Başka illerde yağan karın soğukluğu var. Yani hava açık ama buz gibi. Şuradakinden de o kadar nefret ettim ki bununla uğraşmak istemiyorum ama onunla bir savaşmam lazım.
Bu şekilde de son görünümüm. Bugün bu eşarp asla durmadı. İpek diye yumuşak, çok rahat fakat işte böyle durmuyor. Ben de iğneleyip delmek, zedelemek istemiyorum. Şimdi bir üstümü değiştireceğim. Normal bir ev halime döneyim. Makyajımı bir çıkartayım. Bir story paylaşmam lazım. Öyle bakalım. Sanırım bence bugünlük bu kadar yeter. Yarın inşallah kamerayı tekrardan açarım. Herkese yeni bir günden merhaba. Evet, şimdi kahvaltıyı yaptım. Robot da çalışıyor. Bir dişlerimi falan fırçalayacağım. Öyle bir güneş var ki güneşe hassasiyeti olanlar beni çok iyi anlar. Dişlerimi fırçalayayım. Bir işte cildime bir şeyleri süreyim. Kombinim hazır. Daha sonra böyle ufak bir makyaj yapacağım. Sonra dışarıya çıkacağız. Öyle böyleli bir gün olacak. Fakat böyle kendimi çok da iyi hissetmiyorum. Yine sanki sesim gidiyor ve boğazım şiş. Gözümün uyandığımda şu gözüm kırmızıydı. Bakalım ya. Umarım düzeliriz. Ben şimdi bir yavaş yavaş hazırlanmaya başlayayım. Tekrar kamerayı açarım. Evet, üzerimi giydim. Şöyle hemen makyaj yapmaya başlayalım. Fit check'i zaten yapacağım. O yüzden makyajı da ona göre ayarlayacağım. Yani anlarsınız. Kahve tonlarında bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Zaten her zamanki yaptığım benim fix makyajım ya dünkü gördüğünüz makyaj olur ya da kahve tonlarındaki makyajım olur. Her zaman yani bunu yapıyorum ve kendime bir tek bunları yakıştırıyorum. Şimdi bir kaşlarımı sabitleyeyim ve aynen bir kaşlarımı sabitleyeyim ve devamını getireyim. Babamın sesi çok yüksek olduğu için arkadaşlar videoda babamın sesi size çok gelebilir. Şu an babam da evde. Ne kadar da söylesem de baba biraz sessiz ol diye. Maalesef benim babamın sesi çok yüksek. Yani normal konuşma ses tonu olsun. Ama alışırız diye düşünüyorum. Ha, ne dersiniz? Şöyle ay işte evde video çekmenin zorlukları diyelim. Şöyle şeyde sürdükten sonra bronzer'ı geçiyorum açıkçası ben gözümün üstüne. Böyle biraz bakırımsı bir renk oluyor. Aynen. Bundan sonrasında da bir kahverengi göz kalemiyle kahverengi eyeliner yapacağım. Ondan sonra allık ve ruj. Yine tekrardan gelirim. Bir şunları halledeyim.
Evet kızlar, şimdi son adımdayım. Dudaklarımı halledeceğim. Her yerde söylediğim bu Beaulis'in 104 karamelini kullanıyorum. Soğuk çerçeve sevenler, benim gibi dudaklarınız eğer zaten renkliyse sadece bu dudak kalemini sürmeniz bile yetiyor da. Şimdi ilk önce şöyle, normalde hiçbir zaman taşırarak dudak kalemi sürmeyi sevmem. Fakat bu soğuk ton olmasından ziyade sanırım hoş bir görüntü sağladığı için ben bu şekilde kullanıyorum. Daha sonrasında bu pastelin 523 numaralı dünkü kullandığım. Efendim anne.
Bence şu kalın trikomu giyeyim, şu yoksa altı uzun böyle gri, üstü pembe. Onu mu giyeyim, şu bir tane daha kahverengi triko mu?
Şık triko giy.
İşte o zaman uzun mu giyeyim?
Aa, o çok uzun kalıyor.
O zaman şey giyeyim, öyle giyeceğim. Hava soğuk ya.
Sen bilirsin. Evet kızlar, bu benim fix zaten dudak kombom. Ve üzerine de dünkü de gösterdiğim gibi sadece dudak kalemini değiştiriyorum. Diğer geri kalan her şey aynı. Plump'ı geçiyorum. Ve bu şekilde oluyor dudak kombom. Eğer böyle daha çok kahve tonlarında bir şeyler istiyorsam da bu kalemi daha yoğun sürüyorum. Bu şekilde oluyor. Şimdi bir başörtüsü seçelim. Şal takmayacağım. <sighs> Başörtüsü, eşarp takmayı düşünüyorum. Bakalım. Bir seçip geliyorum ben. Evet kızlar, şimdi eşarbımı da taktım. Böyle mavi kahverengi içeren, böyle kremin içerdiği bir eşarp takmak istedim. Çünkü altıma kot pantolon giydim. Bu kombine uygun bir de çanta alacağım. Çoraplarımı giyeceğim, parfümümü sıkacağım. Daha sonra da evden çıkacağım. Çıkmadan önce de bir yine fit check yaparım. Evet kızlar, böyle bu şekilde hazırlandım. Çanta olarak da bunu seçtim. Böyle görünüyor fit check'im. Şimdi de evden çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindik ve babam bizi bırakacak.
Ali bak dur şeyde.
Dışarısı o kadar soğuk ki her yerde kar yağıyor. Antep'e de karın soğuğu vurduğu için ayazı da biz hissediyoruz. Öyle acele acele çıktık işte. Makyajımı da bayağı sevdim ha. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Burnum anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bir soğuk var ve arabayla geldiğimiz halde o kadar soğuk ki Allah dışarıda çalışanlara gerçekten yardım etsin, evsiz kalan insanlara. Sesim de tekrardan gitmeye başladı. Bugün de böyle bir gündü. Şimdi ikindi namazımı kılmadım. Eşarbım bozuldu.
Namazımı kılarım, bir makyajımı çıkartırım. Duş alma gibi bir ihtimalim var. Biraz da böyle evde takılmacalar falan. Bakalım yarın görüşürüz. Herkese yeniden yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden pazar. Umuyorum hepinizin pazar günü böyle huzurlu, mutlu, ailenizle geçirdiğiniz bir gün olur. <clears throat> Bugün benim kuzenim, kuzenlerim kahvaltıya geliyor. 2 kişiler. Hazırlık yapıyoruz. Şöyle ben de mutfağa gideyim. Ayrıca kapı da çaldı. Kim o?
Adam direkt dışarı tuvaletini yaptı.
Babam.
Baktım baktım dolmuş.
Ali.
Daha sonrasında baby kruvasan yaptım. Ben şu anda onlar pişiyor.
Şu dolabı bir kere sana ki kontrol et.
Ve hazırlık yapıyoruz.
Alt tarafı sanki tam soğutmuyor.
Niye?
Buzdolabı.
Niye?
Bu şekilde.
Niyesi yok.
Evet arkadaşlar, neler yaptığımızdan bahsedeyim. Şöyle büyük bir çaydanlığımız var.
Tamam da sen beni boşalt ben akşam geleceğim.
Çökelek kavuruyoruz.
Çay var.
Bizim yöreye ait. Patates kızartması yapıyoruz.
Tamam mı?
Başka ne çıkartacak ki?
Baksana buraya durması lazım.
Annem zeytin piyazı yapıyor. Bu da bizim çökeleğimiz.
Tamam.
Ve bu şekilde.
Sen onlara geri kızartmayı.
Evet arkadaşlar, kahvaltılıkları çıkartıyorum. Bu da annemin yapmış olduğu reçeller. Anne, bunları senin açman lazım. Konserve reçel. Bir dakika, şu kızartmayı da bir karıştırayım.
Şunu dur ben kızartma mı koyayım? Ne koyayım? Artık şu ince şeyleri yok.
Başka?
Şuna kızartmayı da şuna koyalım.
Ne?
Şuna kızartmayı koy.
Tamam. Evet. Şu kavanozları bir açıp içerisine koyalım. Şeylerin, kaselerim. Kuzenim aradı, geliyormuş. Öyle. Evet.
Haşlanmışı çok şey yapmıyor.
Ya hepsi yağlı ya. O yüzden.
Tamam hemen koyalım. Sıcak suda hemen koyalım. Çayın suyundan koyarız. Fırını kapatmıyorsun Zehra. Çamaşır sarım çamaşır donuyor.
Evet arkadaşlar, kahvaltıyı hazırladık. Burada da küncüle ekmeklerimiz var. Böyle.
Vallahi ben dışarıya bir berbere çıkmam.
Çayları doldurup kahvaltıya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık ve çay içme faslımıza geçtik.
Yavuz elinde. Ama orada ne yazıyor? Ama Üçte ne yazıyor? Yetişkin bilmem ne artı 18.
Yani zaten o büyük çaydanlığı bitirdik de şu anda tekrardan çay içiyoruz.
Yalı Çapkın'da artı 30'da.
O değil. Hayır.
Biraz film izleyeceğiz.
Artı 30 değil.
Sohbet, muhabbet.
Artı 36.
Daha sonra mutfağa. Hepinizin sesi videoda çıkıyor.
Bence hapishane filmi mi bu?
Kesmeyeceğim.
Evet.
Ha, benim sevdiğim film bu.
Daha sonrasında hazırlanacağız falan. Öyle.
Adama oyun yap.
Evet, şimdi babam da çıktı. Erkek kardeşim eve yollayacak. O hazırlanacak. Onunla birlikte çıkacağız biz de. Onu bekliyorum. Saat 6.30 gibi evden çıkacağız. Saat 5.30'a geliyor. Kız kardeşim makyajını bitirsin. Ben makyaja başlayacağım. Çok abartmayacağım diyorum ama şimdi kamerayı açtığımda Göreceksiniz benim yüzüm makyajı çok kaldırmıyor. Çok abartı abartı görünüyor ama yapacak bir şey yok. Bugün özel bir gün. Elbisem de size sürpriz olsun. Elbisenin videosunu mutlaka TikTok'ta paylaşmış olurum. Ve sesim de yine gitmiş durumda. Öyle bir durum güncellemesi yaptım. Evet, hazırlanmak için güneşin en güzel değdiği odaya girdim. Ve sizi düzenleyicimin içine koydum. Ben hızlıca bir makyajımı yapacağım. Size böyle ara ara kesitleri de koyarım. Ben hazırlanmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi makyajın %70'i bitti. Gözlerimi hallettim. Bir allık ve rimel kaldı. Bir de dudak kaldı. Onları da halledip başörtümü yapıp üzerime giyineceğim. Böyle bir ara bilgi vermek istedim. Makyaja devam. Evet, makyajımın son hali bu. Bir tek rimel süreceğim. Elbiseyi kafamdan giyeceğim için rimel gözlerime bulaşır diye rimelimi daha sürmedim. Bu şekilde oldu. Bence makyajım gayet iyi görünüyor. Şimdi kardeşimin gelmesini bekliyorum. Anneme de makyaj yaptım. Annemin başörtüsünü yapacağım. Kız kardeşimin makyajına biraz yardım ettim. O kadar böyle koşturmalı bir şekilde şurayı da son anda topladım. Geçiyor ki öyle. Ve güneşin batmasını da böyle takip ediyorum. Bayağı hızlı oldu. Dudaklarımdan çok emin değildim ama biraz nar çiçeği gibi görünüyor sanki kamerada. Ama aslında kahvenin tonlarında. Neyse bakalım. Evet kızlar, bu şekilde oldum, hazırlandım. Şöyle ayakkabım da bu şekilde. Böyle belime ekstra taşlı kemeri ben ekledim. Nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Mutlaka umuyorum ki fotoğrafta paylaşmaya çalışacağım ve kollarımı da tutamıyorum. Bu şekilde görünüyorum. Kardeşimi bekliyoruz. Gelirse inşallah çıkacağız. Evet arkadaşlar, edit yaparken fark ettim. Videonun kapanışını yapmamışım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.